Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere link kısaltarak kolay yoldan nasıl para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla para kazanma ile ilgili videoların devamını gelmesi istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Biliyorum birazcık hızlı konuşuyorum. Bu benim yapımda olan bir şey. Aslında hızlı konuşurken bazı kelimeleri de yuttuğum için çok da güzel konuşamıyor olabilirim. İkide bir e e e diyorum. Keşke Ceza rap yapar çok kötü tostların babası da benim babam olsaydı da e e e demeseydim. Neyse, şaka bir yana. Oğlum ben ne kadar hızlı konuşuyorum lan cidden. Neyse neyse neyse, o kadar da hızlı konuşmuyor da olabilirim. Evet arkadaşlar, senin ben linkini açıklama kısmında ve yorumlar kısmında verdim. Oradan sitemize gelebilirsiniz. TR link üzerinden arkadaşlar link kısaltarak az da olsa para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben bazı videolarımın altında bu tür linkler veriyorum. Örnek olarak mesela arkadaşlar hangisi olabilir? Mesela internetten kolay para kazanma 2021 diye ben bir video çektim. Bu yöntem baya güzel kazandırıyor arkadaşlar. Bu kaç gün önce çekmişim? 2 gün önce çekmişim. 4 liraydı arkadaşlar. Dün herhangi bir görev yapamadım. Bugün bir görev yaptım 10 dakika boyunca. Bu para 10 lira oldu. Onu da bunun ikinci partında göstereceğim arkadaşlar para çekmeyle beraber. Bakın açıklama kısmında ben linkini vermişim. I live diyor. Bu TR linkten kısalttığım link arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynı linki ben yorumlar kısmına da yazmışım. İnsanlar bu linke tıkladıkça, yani sizler tıkladıkça bana bir tıklamadan 2 kuruş bile gelmiyor. 0.02 TL geliyor bana. Çok küçük bir para geliyor sadece bir tıklamadan. O yüzden hani bu yöntemi internet siteniz varsa, hani mesela oyun indirme siteniz varsa veyahut da halihazırda büyümüş bir YouTube kanalınız varsa kullanın arkadaşlar. Yoksa büyük bir ihtimalle çok fazla kazanamazsınız. Ama dediğim gibi hani başlığı ben herkes olarak değil genel olarak yazacağım. Onun için videoma dislike atıp yorumlarda da bana sövmeyin arkadaşlar. Genel olarak yazacağım. Yoksa yani bana göre 10 lira kazanırım anca. Diğerine göre 3000 4000 lira kazanırım. Çünkü bu site sayesinde büyük hayvanca para kazananlar var arkadaşlar. Ben yalan atmıyorum. YouTube'a yazarak görebilirsiniz. Şimdi biz burada nasıl link kısaltacağız arkadaşlar? Diyelim ki ben mesela Google'ı bir açayım. Mesela ben Google'ın şimdi linkini bir videomun altına vereceğim. Bu linki de ama kısaltarak yapmak istiyorum. Hemen arkadaşlar buraya geliyoruz. CTRL C yapıyoruz. Burayı kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya. Bakın burada link kısaltma yeri var. Tıklıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Linkimizi koyduk. Burada arkadaşlar takma ad koyabilirsiniz. Google kısa link diyelim mesela biz. Ben genelde koymuyorum. Ha, Google olsun. Genelde koymuyorum ben zaten.
Trafik kategorinizi seçin. Arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü şuradan şuraya kadar azalıyor. Yani diğer çok fazla kazandırıyor. Yetişkin artı 18 birazcık daha az kazandırıyor. Oyun veya indirimi diğerlerine göre birazcık daha az kazandırıyor. Gibi gibi gidiyor. Benim tercih ettiğim oyun veya indirimi. Çünkü arkadaşlar ben yetişkin artı 18 içerik diye koyarsam reklamlarda artı 18 içerikler çıkar. Ben o yüzden oyun veya indirmeyi seçiyorum ki yanlardaki reklamlarda oyun veya indirme, oyun reklamları çıksın diye oyun veya indirmeyi koyuyorum. Sizlere tavsiyem oyun veya indirme veyahut da spor, futbol veyahut da film, dizi, ama yetişkin artı 18 bence koymayın. Birazcık daha fazla kazandırıyor olabilir ama bence gerek yok. Ayrıyetten sizin orada hani oyun linki koymuşsunuzdur ama yetişkin artı 18 yapmışsınızdır. Bu yine sizin şeyinizi etkiler, paranızı etkiler yani ona göre yapın. Oyun veya indirme yaptık. Bu arkadaşlar birazcık daha sizin kişiliğinize kalmış, şerefliğinize kalmış. Standart link diye koyarsınız arkadaşlar birazcık daha az kazanırsınız. Ama insan linke tıkladığı zaman istediği siteye ulaşır. Eğer burayı yaparsanız artı 5 lira daha çok kazanırsınız. Yani 5 kuruş mu 50 kuruş öyle bir şey daha kazanıyorsunuz. Ama insan bastığı zaman, bir kişi o linke bastığı zaman istediği siteye ulaşamıyor. İkide bir karşısına reklam çıkıyor ve hiçbir şekilde siteye ulaşamıyor. Yani bu birazcık daha sizin şerefinize, insanlığınıza kalmış bir şey arkadaşlar. Birazcık da dolandırıcılığa giriyor bu link. Çünkü yani bir insana sen su uzatıyorsun ama şişenin içinde su yok gibi düşünebilirsiniz. Standart link kısalta basıyoruz ve buradan kısalt diyoruz arkadaşlar. Linkimiz bu takma adı daha önce alınmış. Evet, takma ad koymayın işte, böyle siz sıkıntı çıkıyor. Kısalt diyelim. Ve linkimiz gördüğünüz gibi kısaltıldı. Şimdi biz bunu iLive'ı değiştirebiliriz. Mesela şuradan index yapabiliriz. Git izle, uzun versiyon, SHT gibi şeyler yapabiliriz. Ben iLive'ı kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Ne bileyim, kişiden kişiye değişebilir. Bunu aldık arkadaşlar. Google'a yazıyoruz hemen şu şekilde. Bunu açıklama kısmına koyduğunuz zaman yine insan buna basmış gibi olacak. Enter'a basalım, bakın. Geldi. Şu an nasıl yapacağınızı göstereceğim. Burada 5 saniye bekliyoruz. Hiçbir şeye basmıyoruz. Linke git, kapat. Linke git, önceki sayfayı kapat. Gördüğünüz gibi Google açıldı yine. Bir daha yapalım isterseniz. Bu bana para gelecek büyük bir ihtimalle de.
Evet, para geldi. Bunu çok fazla yaparsınız arkadaşlar, banlanırsınız. Bu arada haberiniz olsun. Çok fazla yapmayın. Bu CPM de işte haftalık, aylık kazancınız. Yani şöyle söyleyeyim. Siz hani buraya 5 yapıyorsunuz ya CPM. Ya haftalık 10 lira 50 kuruş kazanacağınız yere 11 lira kazanıyorsunuz gibi bir şey. Anlatabilmişimdir umarım. Buradaki bakiyenize hem TL'ye hem de USD olarak bakabilirsiniz. Para çek bölümünden veyahut da buradaki para çek bölümünden paranızı çekebilirsiniz. Birazdan oraya da geleceğim. Buradan istatistiklerinize bakabilirsiniz. Ne kadar tıklanılmış, ne kadar kazanç, ne kadar CPM, bunlara bakabilirsiniz. Cihaz raporuna bakabilirsiniz. Günlük istatistikler, hangi ülkeden basılmış, kaç kere basılmış, kaç lira getirmiş, haftalık kaç lira getirecek, onlara bakabilirsiniz. Bugünün 50 trend linkleri diye bir yer var. Siz bir haftada mesela bir hafta kaç gün? 7 gün. Her gün bir tane link kısaltırsınız. Bunlardan hangisi daha fazla basılmış oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte linkin adına, tıklamasına, CPM'ine, kazancına bakabilirsiniz. Yine buradan ID'sine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu birazcık daha <laughs> şeyliğine giriyor. Yani kötü bir şey oluyor biliyor ama korkmayın arkadaşlar, kesinlikle sıkıntı olmayacak. Zaten IP'yi gösterttirmiyor sistem. Buradan kazancına, desktop, meskop falan her şeyine bakabiliyorsunuz burada. Linklere gelelim. Buradan arkadaşlar kısalttığınız linkleri görebiliyorsunuz. Bakın hepsini göstereyim zaten. Hepsinin videosunu çektiğim halde hani hepsinin videosunu çektim. Açıklama kısmında veyahut da yorumlar kısmında gözüküyor. Farklı bir şey kısaltmadım gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar raporlar kısmından yine istatistiklerinize bakabilirsiniz. Hiçbir bende daha hiçbir şey olmadığı için tabii ki de raporuma bakamıyorum ama sizler çok fazla link kısalttıysanız ve o linklere çok fazla basıldıysa buradan görünür. Şimdi en önemli kısım para çek kısmı arkadaşlar. Paranızı size tavsiyem çok küçükken, çok az bir paranız varken çekmeyin. En az bir 5 liranız 10 liranız olsun arkadaşlar. Yoksa site bir zaman sonra hani belirli bir miktar koyuyor. Nasıl söyleyeyim? Miktar dediğim zaman miktarı. Mesela ben hep 2 kuruş 4 kuruşa çekerim. Bir zaman sonra artık 2 saat sonra çekebilirsin. Artık 10 saat sonra çekebilirsin der der der. En sonunda 2 aya çıkar, 3 aya çıkar, sonunda banlanırsınız arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem çok küçük parayken çekmeyin. Haberiniz olsun. Yine bekleyen ödeme, bu bekleyen ödemede mesela para çektirdiniz. Buradaki para buraya geliyor. Bekliyor birazcık transfer olması için. Transfer olduktan sonra da toplam ödemeye geçiyor. Burada toplam kaç lira çekmişsiniz onu gösteriyor arkadaşlar. Para çek kısmı çok basit. Hiç para çeke basarak IBAN bilgilerimi falan göstermek istemiyorum. Basıyorsunuz, IBAN bilgileriniz falan filan bakıyorsunuz. İster dolar ister TL isterseniz kripto para olarak çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Başka YouTuber'lar tabi işlerini daha iyi bildikleri için onlar size daha ayrıntılı gösterebilir bu para çek muhabbetini. YouTube'dan bakabilirsiniz. Etkinlik kısmına hiç girmedim aslında. Etkinlikten ne bu? Ha, geçmişinize falan bakılıyor. Etkinlikler kim basmış falan filan. Bunlar şey geliyor. Çok fazla para kazanırsınız eğer burada işte ödüller ödüller geliyor arkadaşlar. Diğer kısımlar site script'i falan, bunlar çok da önemli şeyler değil arkadaşlar. Bunlara hiç basmayın bence. Çok da gerek yok. Buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Buradan panel değiştirebiliyorsunuz. Buradan da bildirimlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. İşlem cidden bu kadar basitti. Kaç dakika olmuş? Şu anda bakayım, 10 dakika olmuş, cidden bayağı güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.